Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere düz baklava nasıl yapılır onun tarifini çektim. Görüyorsunuz baklavalarımı. Kabımın içine bir bardak su, iki tane yumurtamı koydum. Bir bardak da çay bardağına sıvı yağ koydum. Bir yemek kaşığı tereyağı koydum. 2 yemek kaşığı da sirke. Sirkemi kabartma tozuna kabarttım. Erittim. Bir fiske tuz koydum. Bu aşamada kabartma tozumu eritip de koydum içine. Kabarttım. 2 yemek kaşığı da yoğurt koydum. Unumu ekliyorum yavaş yavaş. Açıklama kısmına da yazacağım. Ne kadar malzeme koymuşsam 7 bardak un kullandım ben bu baklavama. 7 bardak undan 2 yemek kaşığı sonra ekledim unumu. Tezgahımın üzerine aldım. Kıvam alana kadar güzel bir hamur yoğuracağız. Ne kadar güzel yoğurursak hamurumuzu o kadar güzel baklavalık hamurumuz olur. Yoğurma aşamasını güzel yapacağız. Unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Benim unum baklavalık, çöreklik, böreklik un diye o şeyde kullandım markasını. 12 eşit parçaya ayırdım. Bezelere küçük mandalina büyüklüğünde bezelerimi ayırdım. Un koydum tepsime koyup üzerini örteceğim arkadaşlar, kurumasın diye. Bu aşamada 2 saat dinlendirdim hamurumu ben. Üzerine de bez örtelim. Buğday nişastasıyla da açabilirsiniz, mısır nişastasıyla da. Ben ikisini karıştırıp açtım. Önce merdane yardımıyla açalım. Açıp bir kenara koyalım. Üzerine tekrar naylon koyalım. 4-4 açıp yaptım ben hamurumu. Öyle hazırladım.
Görüyorsunuz. Ortasına fazla bastırmayalım. Kenarlarına bastıralım. Eşit olsun. Parmaklarımızla. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Oklavanız ne kadar güzel olursa tabii ki de düz oklava. Tezgahınız da güzel olursa açımı o kadar güzel olur. Elinizin malzemesi açtırır hamuru. Oklavam kalın oklava. Kalın oklavayla iyi açılıyor baklava hamuru. Tekrar bir tanesini açıp aldım kenara. Fazla sizleri sıkmamak için inanırsanız dakika tuttum. 3 dakikada açtığım hamurlarım oldu. 11 tane hamurumu bu şekilde açtım. Bir tanesini koymadım tepsime ben 12 hamurumun. Bu ölçüde benim hamurum, baklavam kalın oldu. Sizler ince de yapabilirsiniz. Ben ağır ağır pişirdim. Kalın yapmayı tercih ettim. İnanırsanız hazır baklavadan daha güzel oldu. Güzel kabardı. Bu şekilde açıp oklavaya sarıp kenara aldım hamurlarımı. Üst üstüne 4 bezemi bu şekilde açtıktan sonra oklavaya sarayım. Kenara koyayım. Görüyorsunuz. Açısını fazla iyi ayarlayamadım kameramın. O yüzden yakından çekim yapamadım arkadaşlar. Görüyorsunuz yazılar görünüyor. İpek gibi hamurlarım oldu. 4 tane hamurumu yerleştirdikten sonra kenar kısımlarını da içe ısraf etmedim. Tabii ki de altına serdim tekrar. 4 4 açıp koydum ben. Görüyorsunuz ipek gibi oldu hamurlarım. Bu hamuru her baklava şekline kullanabilirsiniz. Bu hamurun tarifini. Bıçak yardımıyla kenarlarını keselim böyle. Videoda gösterdiğim gibi, dediğim gibi kusura bakmayın açısını iyi ayarlayamamışım. Görüyorsunuz kenar kısımlarını güzel bir şekilde serelim. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Eşit sermesek bir tarafı kalın bir tarafı ince olur. Güzel olmaz.
Üzeri düz olsun diye tekrar kestiğim hamurlarımı alıp altına kenar kısımlarını serdikten sonra tekrar koyuyorum, hamurlarımı üzerine seriyorum. Açtığım hamurları ceviz, ince kıyılmış cevizi orta boyu kıydım. Öyle de çok da inceltmedim. Ben 2 kat serdim. İsterseniz tek de serebilirsiniz. Sizleri fazla sıkmamak için hamurlarımı açıp hazırladım. 3 dakikada açtığım yufkalarım oldu. Abartmadan söylüyorum sizlere arkadaşlar. O kadar güzel oldu. Ara ara yağ da dökebilirsiniz. İsteğe bağlı. Üzerine fazla döktükten sonra hiç gerek de kalmıyor. Bu şekilde aynı tekrarlıyorum. Videoda izlediğiniz gibi tekrarlayabilirsiniz. Bir tane hamuru 2 kat olmuş oluyor. 8 kat olmuş oluyor. 4 tane hamuru serdiğim zaman, kenar kısımlarında serdiğimiz zaman hesaplayın, o şekilde yapın. Ben ağır ağır pişirdiğim için dikkat ettim. Tabii ki içi hamur kalmadı baklavamın. Önce 180 derecede ısıttığım fırınımı kabartıyorum. Kabarttıktan sonra düşürtüyorum ayarını. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. Aynı şekilde tekrar gene ceviz serptim içine. Fıstıklı da yapabilirsiniz, fındıklı da yapabilirsiniz. Ben cevizli yaptım. Görüyorsunuz ipek gibi açıldı hamurlarım. Her tarafı eşit oldu. Ortası da kenarları da aynı eşit şekilde açtım. Farklı baklavalar dediğim gibi kullanabilirsiniz bu hamuru. Burma baklava yapabilirsiniz. Ben düz yaptım. Farklı baklavalarım da var kanalımda arkadaşlar. Göz atabilirsiniz. Midye baklavam var. Baklava kesimi baklavam var. Sizlerin destekleriyle bundan sonra devam baklava çekmeye. Pileli baklava yapıp koydum Ramazan'ın içinde. Görüyorsunuz tamamen döşedikten sonra hamurlarımı kenar kısımlarını bıçak yardımıyla bu şekilde düzeltelim. Altına getirelim. Hamurumuzun kesimi de kolay oluyor o zaman. Görüntüsü de güzel oluyor.
Tencereme aldım. 4 su bardağı şeker koydum. 200 milimlik su bardağıyla. 4 su bardağına 5 su bardağı da su koydum. Ben 4'e 5 yapıyorum. 3'e 4 yapıyorum. Şekeriyle suyunu eşit koymuyorum arkadaşlar. Bir parça da limon koydum. Erittikten sonra ocakta kaynatmaya koydum. Kaynadıktan sonra da kıvamını göstereceğim. Dakika tutmadım. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çünkü elinizin altında olmuş oluyor. Bırakıp gitmiyoruz. Kesimini de düz baklava kestim. Bundan daha da küçük kesebilirsiniz. Büyük de kesebilirsiniz. Baklava dilimi de olabilir. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Görüyorsunuz şerbetim kaynadı. Kıvamını da bu şekilde test ediyorum ben. Tırnağımın üzerine koyuyorum. Akmazsa olmuş demektir. Bir bardak su bardağıyla tereyağımı erittim. Ölçüsünü ölçmek için bardağıma koydum. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim bu aşamada. Tabii ki de köpüklerini aldık. Üzerinde yanık görüntüsü oluyor baklavanın. Almadığımız zaman her tarafına gelecek şekilde eşit bir şekilde döktüm yağımı. Görüyorsunuz baklavam kızardı, çıktı fırından arkadaşlar. Ben susacağım, baklavam konuşacak bu aşamada. Baklavam sıcak, şerbetim soğuk bir şekilde verdim arkadaşlar. İkisi sıcak da oldu mu olmaz, hamur olur. Bu şekilde çok güzel oldu. İnanın hiç abartmıyorum. Çıtır çıtır oldu. Daha çekmeden sizlere göstermek istedim. Şurubunu çekmedi. Çektiği zaman hazır baklavalara taş çıkaracak baklava oldu.
Gördüğünüz gibi hiç abartmadan sizlere aynı şekilde çekimini yaptım. Çekmediği için şerbetini bu yandaki tepsilerde başka baklava hamuru yoğurup ayrıdan yaptım arkadaşlar. Bunlara da baklava dilimi kesimi yaptım. Görüyorsunuz. Kat kat baklavalar oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Görüyorsunuz. İncecik, kağıt gibi baklavalar, hamurlarım. Her şey gözünüzün önünde. Görüyorsunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.